Herkese merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Geldik tarım ürünlerine ve tahıllardan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tahıllar dediğimizde ilk önce buğday diyeceğiz. Fakat şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar tarım ürünlerinde böyle tahıllar, yağ bitkisi, sanayi bitkisi diye kesin bir ayrım yok. Onu böyle bir önce anlayalım. Nasıl yani? Mesela mısır bir tahıl bitkisi, aynı zamanda bir yağ bitkisi, aynı zamanda bir sanayi ürünü, hatta bir arkadaşlar hayvan yemi olarak da ne yapılır? Kullanılır. Yani böyle kesin bir ayrım yok. Şöyledir, böyledir diye bir kesin ayrımı yok. Peki bana buğday deyince, arkadaşlar buğday temel besin sanayinin ham maddesidir. Yani temel gıda maddesi olduğu için yetişme alanı çok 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 geniştir. Peki baktığımızda ekmekte, bulgurda, kepekte, makarnada, gofrette, irmikte, bisküvide gibi çok farklı alanlarda kullanılır ve karasal iklimi sever. Peki buğday nasıl arkadaşlar? Buğday iki şekilde olur. Bir, kış buğdayı vardır. Bir de yaz buğdayı vardır. Kış buğdayı dediğim arkadaşlar sonbaharda atarsın. Kışın karın altında geçer ve ilkbaharda kar erimesiyle yağışlarla birlikte yeşerir, büyür. Daha sonra yazın ortasında veya başında bunu ne yaparsın? Derersin. Buna kış buğdayı denir. Ve bir diğeri ise yaz buğdayı dediğimiz yazın başında atarsın veya ilkbaharda atarsın. O yağışlarla yeşerir. Sen bunu sularsın belli bir dönem, sonra tekrar derersin. Buğday dediğimiz arkadaşlar bir, yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde kuraklık ister. Yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde kuraklık ister. Her toprakta yetişebilir. Her toprakta yetişebilen bir üründür. Ve doğal koşullara çok bağlıdır. Bunu unutmayalım. Doğal koşullara çok bağlıysa üretiminde dalgalanma fazladır diyeceğiz. Nasıl yani? Kısaca arkadaşlar bunun üretimi yıllara göre değişebilir. Eğer o sene kar iyi yağmışsa, yağmur iyi yağmışsa buğday çok olur. Ama yoksa düşük olur. O yüzden üretimde dalgalanma fazladır. Doğal koşullara bağlılık fazladır diyeceğiz. Aynı zamanda Karadeniz kıyı kesiminde yetişmez. Yaz yağışlarından dolayı. Çünkü ne dedik? Yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde ne istiyor? Kuraklık istiyor. Türkiye üretiminin büyük bir bölümünü iç kesimlerden sağlar. Şimdi birazdan bakacağız hangi kentlerde.
Ve aynı zamanda bazı yerlerde de getirisi düşük olduğu için ürün çok da ne yapılmıyor? Tercih edilmiyor arkadaşlar. Ve ülkemizde son yıllarda buğday ithal edilmekte artık yetmediğinden dolayı. Peki baktığımızda en çok arkadaşlar tabii ki İç Anadolu'da olan Konya'da. Daha sonra Şanlıurfa, Diyarbakır çevresinde. Sonra Ankara var, Tekirdağ var arkadaşlar. Bu gibi iller var. Yani Ankara, Eskişehir, Kayseri, Konya, Yozgat. Sonra geldiğimizde işte Nevşehir'i, Niğde'si, Aksaray'ı. Ondan sonra geldik Şanlıurfa, Diyarbakır'ı. Bu gibi kentlerde yetiştirilir. Ama dünyada en çok Çin. Şimdi bazı tarım ürünlerinin en çok yetiştirildiği illeri bileceğiz. Daha sonra Hindistan, Rusya ve ABD şeklindedir. Getirir buraya Brezilya'yı koyar. Brezilya en çok yetiştirilen illerden biri falan değil arkadaşlar. Tamam mı? Neden? Çünkü Brezilya'da daha çok ekvatoral iklim var ve ekvatoral iklimin olduğu yerde de buğday çok fazla ne yapmaz? Yetişmez diyeceğiz. Sonra geldik arpaya. Arpa buğdaya benzer. Yani buğdayla paralel gibidir. Fakat tek farkı bu buğdaya göre soğuğa biraz daha dayanıklı. Ama ben soğuğa dayanıklı deyince hemen atlıyorsun böyle Sivas, Erzurum, Kars, Ardahan, işte Hakkari gibi yerlerde arıyorsun sadece. Arkadaşlar bir arazim var. Arazide buğday ektin. Bu sene buğdayda iyi para kazandın. Sonra baktın ki para etmiyor. Diğer sene ne yaptın? Arpa ektin. Bu şekilde. Yani aynı yerde olabilir. Birazcık daha buğdaya göre yükseklerde üretimi yapılabilmektedir. Yine Karadeniz kıyı kesiminde yok. Neden? Yaz yağışları. Güney Marmara, Akdeniz, Ege kıyılarında pek yok. Neden? Getirisi düşük olduğu için diyeceğiz. İçki yapımı ekmek ve hayvan yemi olarak ne yapılır? Kullanılır arkadaşlar. Yine üretim daha çok iç kesimlerde sağlanır ve ilk sırada ne var? Konya var. Sonra Ankara, Kırşehir, Sivas, Kayseri, Yozgat gibi kentler vardır. Dünyada ise Rusya, Ukrayna, Fransa, Almanya yani Avrupa'nın iç kesimleri ve aynı zamanda Rusya ile Ukrayna'nın önde geldiğini bilelim arkadaşlar. Özellikle Rusya, Ukrayna, Fransa, Almanya dörtlüsünü bileceğiz. Buralar aynı zamanda içki arkadaşlar üretiminin en çok olduğu ülkelerdir diyeceğiz. Şimdi her tarım ürününü sana tutup ülkeleri sormaz. Ama belli başlı tarım ürünlerinde bana ülkeleri ne yapar? Sorar. Ona dikkat edeceğiz. Geldik mısır. Sorma olasılığı en yüksek olan üründür.
Peki nasıl? Mısır arkadaşlar besin maddesi, hayvan yemi, kağıt üretimi, hasır, yağ, tatlandırıcı, biyodizel, yani kullanım alanı çok çok fazla. Ondan dolayı dünya ticaretinde çok değerlidir Mısır. Ve Mısır'a baktığımızda su ihtiyacı çok fazladır. Hatta İç Anadolu'da Konya çevresinde Mısır tarımından dolayı obruklar oluşmuyor mu? Artezyen yapıyorlar. Onu çıkartıp ne yapıyorlar? O artezyen suyuyla Mısır'ı suluyorlar ve çökmelere neden oluyor. Mısır sulama döneminde, ya daha doğrusu yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde yine su ister. O yüzden sulamanın olduğu her yerde yetiştirebilirsin ülkemizde hemen hemen. Karadeniz bölgesinde nasıldır arkadaşlar? Karadeniz bölgesinde tüketim amaçlıdır. Ve aynı zamanda diğer bölgelerde ticari amaçlıdır. Ve Karadeniz'de buğdaya alternatif olup temel besin maddesidir. Diğer bölgelerde ticari amaçlıdır. Karadeniz'de tüketim amaçlıdır. Ve bir diğer ifade ise Karadeniz'de doğal yetişir. Diğer bölgelerde sulama ile ne yapılır? Yetiştirilir diyeceğiz. Peki <clears throat> bir kısmı ülkemizde ne yapılır arkadaşlar? İthal edilir diyeceğiz. Hatta ülkemizde ithal edilmiş olan Mısır'da var diyeceğiz. Fakat ülkemizde en çok yetiştiren iller Konya, Şanlıurfa, Adana, Mardin. Arkadaşlar yıllarca Samsun birinci. Daha sonra Adana oldu. Sonra Konya baktı ki bu iyi para ediyor. Konya ilk sıraya geçti. Şanlıurfa baktı ki iyi para ediyor. İkinci sıraya geçti. Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde pek yetiştirilemez. Aynı zamanda Akdeniz, Ege, Güney Marmara'da pek yok ama Çukurova hariç tabii ki Çukurova çevresinde fazlasıyla var. Amik Ovası'nda fazlasıyla var. Hatta Amik Ovası, Çukurova ve Güneydoğu Anadolu'da mısır ikinci ürün olarak yetiştirilir. İkinci ürün olarak yetiştirilir diyeceğiz. Mısır'da önde olan 3 ülkeyi unutma. ABD, Çin, Brezilya, hatta sonrasında Hindistan falan geliyor. ABD'nin mısır üretiminde ilk sırada olduğunu unutmayalım. Buğdayda ne vardı? Çin. Sonra arpada Rusya ama Mısır'da ABD ilk sıradadır. Geldik pirinç. Pirinç arkadaşlar diğer ismi de çeltik. Aslında diğer ismi çeltik değil. Şöyle ki pirincin ayrılmamış haline çeltik denir. Aslında biz mısıra koza diyorsak, işte buğday arpaya başak diyorsak pirince de çeltik. Pirinç çimlenme döneminde bol su ve sıcaklık ister.
Pirinç tarlalarına tava denir arkadaşlar. Tava. Pirinç tarlasına tava denir. Tava dediğimiz bu pirinç tarlaları arkadaşlar suyu böyle içine ne yapar? Hapseder. O yüzden buralarda arkadaşlar genelde ne olur? Genelde buralarda sinek olur değil mi? Hatta bu yüzden nedir? Sıtmaya neden olur ve devlet kontrolündedir. Klasik ifadeler. Peki pirinç arkadaşlar bundan dolayı üretimi özel izne tabidir. Yani devlet kontrolündedir diyeceğiz. Peki nerelerde ülkemizde fazla dersek Çukurova'da, Amik Ovası'nda, Meriç'te, Kızılırmak'ta, Yeşilırmak'ta, Sakarya'nın kenarlarında nedir? Vardır diyeceğiz. Ama ülkemize yetmiyor. Çoğunlukla ne yaparız? İthal ederiz. Aslında devlet şöyle diyor. Sen pirinç yetiştirip hasta olacağına ben ilaç alacağıma pirinç yetiştirme, ben gider onun yerine ne yaparım diyor. Yani <clears throat> ilaç alacağıma gider pirinç alırım diyor. Biz de daha çok Malezya'dan, Endonezya'dan ne yaparız? İthal ederiz. Ülkemizde en çok yetiştirilen il Edirne. Daha sonrasında Samsun var. Sonra Balıkesir var. Çanakkale var. Bursa var. Tokat var. Çorum var. Çorum Osmancık. Adana var. Sonra Şanlıurfa, Mardin, bunlar Dicle ve Fırat kenarlarında var diyeceğiz. Dünyada Çin, Hindistan, Endonezya, Bangladeş ve Malezya'nın ilk sıralarda olduğunu bilelim. Çin, Hindistan, Endonezya. Buğdayda Çin, arpada Rusya, Mısır'da ABD ve pirinçte yine Çin ilk sıradadır. Geldik arkadaşlar çavdar ve yulaf. Çavdar ve yulaf aslında hayvan yemidir fakat son yıllarda insanlar bunu fazlasıyla ne yapıyor? Tüketiyor. Ve bunlar düşük sıcaklığa dayanıklıdır. Fazla sıcaklık istemezler. O yüzden yüksek yerlerde ne yapılır? Yetiştirilir. Çavdardan alkol üretilir. Aynı zamanda arkadaşlar ekmek, bisküvi yulaftan üretilir ve tarımı daha çok iç bölgelerde yapılır diyeceğiz arkadaşlar. Ama çok da ülkemizde tercih edilen ürünler değillerdir. Kayseri, Niğde, Konya, Aksaray. Aynı şekilde yulafta da Ankara, Sivas, Konya, Eskişehir. Yani baktığımızda hep iç kesimdeki kentler diyeceğiz. Dünyada ise soğuk dediysek, soğuğa dayanıklı dediysek Rusya, Polonya, Ukrayna. Dikkatinizi çekti mi? Arpada da Rusya, Ukrayna öndeydi. Soğuğa dayanıklı ürünlerde genelde Rusya, Ukrayna ilk sıralarda diyeceğiz. Baklagillere baktığımız arkadaşlar ilk olarak nohut. Nohut arkadaşlar dünya üzerinde geniş bir yayılış alanına sahiptir. Ve aynı zamanda nohut dediğimiz yaz kuraklığına çok dayanıklı ve nadasa alternatif olarak yetiştirilir. Yine iç kesimlerde Ankara, Kırşehir, Uşak, Konya gibi kentlerde var diyeceğiz. Mercimeğe bakacak olursak, mercimek arkadaşlar Nem ihtiyacı en az olan, kuraklığa en dayanıklı olan tarım ürünleri içerisinde nem ihtiyacı en az olan ve kuraklığa en dayanıklı olan. Bizde yeşil mercimek İç Anadolu'da, kırmızı mercimek Güneydoğu Anadolu'daki illerde yaygındır. Yani baktığımızda yeşil mercimek Yozgat, Konya çevresinde, kırmızı mercimek Şanlıurfa, Diyarbakır çevresinde yaygındır diyeceğiz. Çok da karşıma çıkacak başka ifadesi yok. Fasulyeye baktığımızda ise arkadaşlar fasulye bir yeşil bir de kuru şeklinde olan, yani tane şeklinde olan. Tane şeklindesi daha çok arkadaşlar İç Anadolu'da Konya, Nevşehir, işte Karaman, Aksaray, Yozgat bu gibi kentlerde, ama yeşil mercimek ise o da nerede arkadaşlar? Samsun çevresinde diyeceğiz. Geldik sanayi ürünlerine. Şimdi burada aklınıza takılan şu olmuştur. Hocam biz mısırın, arpanın, buğdayın, pirincin dünyada nerede olduğuna değindik ama baklagillerde değinmedik. Arkadaşlar bütün tarım ürünleri karşıma direkt hangi ülkededir diye çıkacak bir şey yok. Mesela nohutta ilk sırada Çin vardır. Ama bilerek yazmadım. Çünkü çok da derine inmeye gerek yok. Ama tütünü bileceğiz. Bakalım. Tütün arkadaşlar kısaca nikotin maddesi içerip sağlığa zararlı olan bir üründür. Kolonya ve yağ elde edilmektedir. Tabii yağ dediğimiz kimya sanayisinde, kozmetik sanayisinde ne yapılır? Kullanılır. Peki iklim seçiciliği fazla değil. Kısaca çok arsız bir bitki. Taşın üstüne at yetişiyor mübarek. Ve humuslu, su geçirgenliği olan eğimli ve kıraç topraklarda daha yetişmektedir. Filizlenme döneminde su, daha sonra sıcaklık ve kuraklık ister. Türkiye iklimine uyum sağlar. Sadece bizde İç Anadolu'da yok. O da neden dolayı? Kaliteden dolayı. Ancak kaliteli tütün yetiştirmesi amacıyla ekim alanları nedir? Devlet tarafından sınırlandırılmıştır. Bölge olarak en çok Ege olsa da il olarak en çok Adıyaman'dır. Adıyaman'dan sonra Manisa'sı var, Denizli'si var, Uşak'ı var, İzmir'i var, Samsun, sonra Bitlis, Balıkesir, Tokat bu gibi illerde vardır diyeceğiz. Ama en çok Adıyaman, Adıyaman Spor yani zorlaya zorlaya saksıda ekerek, balkonda ekerek, hemen yolların kenarlarını düzleştirip tarım alanına çevirerek sonunda ne yaptı? Birinci sıraya yükselmiş oldu. Dünyada tütün üretiminde arkadaşlar Çin, Brezilya, Hindistan, ABD. Unutma. Çin tütün üretiminde de ilk sıradadır. Çin, Brezilya, Hindistan ve ABD şeklinde gider.
Geldik pamuk. Dokuma sanayinin ham maddesidir. Hatta çiğit denilen tohumları vardır. Bundan yağ elde edilir ve aynı zamanda arkadaşlar bu kağıt sanayisinde, yem sanayisinde, tekstilde, dokumada kullanılır diyeceğiz. Filizlenme döneminde bol su istiyor. Yani yine yetişme döneminde bol su ama hasat döneminde hem yüksek sıcaklık hem de kuraklık istiyor. Daha çok alüvyal toprakları sever ve GAP projesiyle ekim alanı gittikçe ne yapmıştır? Artmıştır. Ve Şanlıurfa ekiminde ilk sırada yer alır diyeceğiz arkadaşlar. Baktığımızda GAP projesiyle aynen Mısır gibi Güneydoğu Anadolu'da ekim alanı gittikçe yayılmıştır. Şanlıurfa, Aydın daha sonra gelir. Sonra Hatay gelir. Daha sonra Diyarbakır gelir ve ondan sonra Adana gelmiş olur diyeceğiz. Pamuk arkadaşlar bir damla su değilse bozulan bir üründür. Genelde bazı yayınlarda ve bazı meslektaşlarım şey diyor. Ben Malatyalı olduğum için işte Malatya'da mikroklimadan dolayı pamuk yetiştirilir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben yıllardır Malatya'dayım, daha pamuk yetiştiren birini görmedim. Yani çok eskiden daracık bir alanda birazcık pamuk olması hemen buranın mikroklima olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Peki baktığımızda dünyada Çin, Hindistan ve ABD nedir? İlk sıralarda yer alır diyeceğiz. Hocam bunlar güncel verilerim. Tabii ki kitapla da birebir olan arkadaşlar ki kitabımız çıktı. Artık yavaş yavaş temin edin arkadaşlar. Kitap tamamen renkli baskı olup arkadaşlar şöyle gösterebilirsem tamamen renkli baskı olup arkadaşlar ve içeriği videolarla tamamen birebirdir. Ve hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Güncel veriler içerir. Renkli baskıdır. Sonra 300 sayfanın üzerinde sayfa sayısını söyleyeyim kaç sayfa? 312 sayfa arkadaşlar. Düşünün. 312 sayfalık dolu dolu arkadaşlar bir nedir? Sosyal Bilgiler ÖABT kitabıdır. Konu anlatımlarımızda birebir olup güncel verileri içerir. Ama size şöyle söyleyeyim. TÜİK verileri çok da önemli değil ha. Gerçekten önemli değil. Yani şöyle bir soru gelmez. Aşağıdakilerden hangisi 2023 yılında Mısır'da ilk sıradadır? Yani böyle bir saçma bir soru karşımıza ne yapmaz? Gelmez. Bazen sosyal medyada görüyorum. Peki hocam TÜİK verileri neden bu kadar önem veriyorlar? Ya arkadaşlar görsellik yapıyor. Paylaşımı kolay oluyor. Ondan dolayı sen TÜİK verilerinde ilk sırayı değil, hangi iller önde onu bil. Mesela sana der ki aşağıdaki illerin hangisi pamuk yetiştirilen kentlerden biridir veya değildir? Sana böyle sorar. Yoksa 2023'te pamuk en çok hangi ildedir? Mesela adam bir ezber yapıyor.
Ordu muydu Adana mıydı balda? Ya 2022'de Ordu'ydu. Sonra Adana öne geçti. Tekrar acaba Ordu mu öne geçti? Ya ne oldu? Bu kadar önemli değil arkadaşlar. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. TÜİK verilerinin tarımdaki verileri çok da öyle önemli bir olgu değildir. Onun yerine ilk 3, ilk 5 yetişen yerler, bunları bilmemiz gerekiyor. Peki geldik çay tarımına. Bu arada kitap arkadaşlar ilk baskısı tükendi. İkinci baskısı yakında çıkacaktır. Yine bana mesaj atarak sosyal medyadan veya Telegram'dan, gruptaki Telegram'dan arkadaşlar özelden mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Ben size bir şekilde kargoya vererek yardımcı olurum. İkinci baskısı inşallah yakında tekrar çıkacaktır. Şöyle söyleyeyim, çıkar çıkmaz büyük bir rağbet gördü. İnşallah arkadaşlar faydası olacaktır. Alan arkadaşlar memnun kaldı. Hatta almadan önce alan kişilere danışabilirsiniz. Aklınızda bir soru işareti varsa o şekilde yapabilirsiniz. Çay. Ana vatanı normalde Güneydoğu Asya'dır. Ülkemizde mikroklimadan dolayı, yani özel koşullardan dolayı yetişir. Çay bitkisi yaprağını dökmeyen bir bitkidir. Yıkanmış, asitli, kireçsiz ve kalınlığı fazla olan topraklarda yetişir. Öyle bir şey ki arkadaşlar birazcık engebe olacak. Bulut olacak, yıkanmış olacak, asitli olacak, hafif rüzgar olacak. Yani bulutlu gün sayısı fazla olması, yıllık yağış miktarının fazla olması. Bu gibi yerlerde ne yapar? Daha çok yetişir diyeceğiz. Ve aynı zamanda kış ılıklığı ister. Bu ne demek oluyor? Yetişme alanı çok dar ve çok narin bir bitkidir arkadaşlar. Olmuş oluyor. İklim seçiciliği çok fazla yani. Peki Türkiye'de çay üretimi arkadaşlar 1924 yılında başlamış ve bundan sonra 1940'larda ticaret borsası, çay işte kanunu falan ne yapmış? Çıkarılmış. Ve çay yine devlet kontrolündedir. Neden arkadaşlar? Kaliteden dolayı diyeceğiz arkadaşlar. Bir de çay çabuk bozulduğu için üretim alanı hemen ham maddeye yakın olmak zorundadır diyeceğiz. Ondan dolayı Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu bunların dışında hiçbir yerde çay fabrikasına ne yapılmaz? Rastlanmaz. Rize, Trabzon, Artvin, Giresun, Ordu. Muzdan sonra yetişme alanı en dar olan ikinci üründür. Peki baktığımızda başka Çin, Hindistan, Sri Lanka üretiminde önde gelir arkadaşlar. Dünyada 5. sırada yer alan ülke ise Türkiye ve içmede ise ilk sırada yer alıyoruz. Yani Allah getirenden, ekenden, dikenden razı olsun.
İyi ki çay da var yani arkadaşlar. Peki geldik şeker pancarı. Şeker pancarı arkadaşlar şeker sanayisinin yine ham maddesidir. Ve şeker pancarı arkadaşlar besin maddelerini tutma kapasiteleri çok iyi olması ve iyi bir toprak derinliğine sahip olması gerekir. Yani biraz toprağa arkadaşlar uygun olacak ki bu gelişsin, büyüsün yani. Pancar tarım için arkadaşlar ideal toprak derin olmalı ve kolay ısınan kireçli topraklar olması gerekiyor. Pancar küspesi hayvan yemi olarak kullanıldığı için besi hayvancılığıyla genelde paraleldir. Türkiye'de ilk şeker pancarı arkadaşlar 23-24 yıllar arasında başlamış ve ilk fabrikada Alpullu Şeker Fabrikası. Daha sonra da Uşak'tı. Ama ilk şeker üreten arkadaşlar Uşak'tır. Bakın ilk fabrikamız Alpullu ama ilk şeker üreten Uşak'tır. 21 gün falan daha önce üretmiş oluyor. Peki baktığımızda çabuk bozulduğu için bir de neye yakın olmak zorunda arkadaşlar? Kısaca arkadaşlar fabrikaya yakın olmak zorundadır. Karadeniz kıyı kuşağında pek yok. Neden? Yaz yağışlarından dolayı. Güney Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da getirisi düşük olduğu için ne yapılmaz arkadaşlar? Pek tercih edilmez diyeceğiz. Büyükbaş hayvancılıkla paralel 1. Karadeniz kıyı kuşağında yetiştirilmez, yetişmez daha doğrusu. Güney Marmara, Ege, Akdeniz ve bir de arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da getirisi düşük olduğu için ne yapılmaz? Pek tercih edilmez diyeceğiz. Karadeniz'de hiç yok değil ha. Kastamonu'da var. Samsun, Çarşamba'da var arkadaşlar. Yani tutup Karadeniz'de hiç yok demeyeceğiz. Sadece kıyı bölgelerinde pek yoğun değildir. Ve ülkemizde ilk Alpullu Şeker Fabrikası, daha sonra Uşak Şeker Fabrikası ne yapılmış? Kurulmuş. Baktığımızda Konya, Eskişehir, Yozgat, Kayseri, arkadaşlar Ankara gibi kentlerde yaygındır. Başka bakacak olursak dünyada ise Rusya, Fransa, ABD, Almanya. Dikkat et, Rusya arpada, Rusya çavdar, yulafta, Rusya ve bir de arkadaşlar neyde ilk sırada? Şeker pancarında. Geldik keten, kenevir. Keten, kenevir bakacak olursak arkadaşlar. Keten ve kenevir. Liflerinden tohumculuk, ip, çuval, halat yapımında kullanılır. Aynı zamanda arkadaşlar kenevir ise uyuşturucu madde olduğu için devlet kontrolündedir. Ve devlet arkadaşlar kenevire 21 ilde üretilmesine izin vermiştir. Çünkü kenevir arkadaşlar bir, Kenevirden kağıt yaparsın, dönüşümü daha fazladır. Kenevirden arkadaşlar çelik yelek yapılır. Polislerin kullandığı, askerlerin kullandığı ve kurşun geçirmez. Araba kaportası yaparsın, normal kaportadan daha sağlam. Araba lastiği yaparsın, normal lastikten arkadaşlar kauçuktan daha sağlamdır. Bitki ilacı yaparsın, sıfır kimyasal. Yani kenevir arkadaşlar normalde hatta 10 dönüm kenevir 100 dönüm ormanı bedeldir. Doğayı temizlemede, havayı temizlemede. Ondan dolayı devlet 21 ilde üretilmesine izin vermiştir. En çok yetiştirilen iller Samsun ve Sakarya çevresi arkadaşlar, Amasya, Kayseri çevresidir diyeceğiz. Tabii yetiştirilirken arkadaşlar kenevir öyle kafana göre yetiştiremiyorsun. Yine devlet kontrolünde işte etrafını çitliyorsun, 24 saat güvenlikçi tutuyorsun, kameralar tutuyorsun. 1000 kök ektin, bir tane kök gittiyse sıkıntıdır. Ona göre ne yapıyorsun? Yetiştirmiş oluyorsun. Kenevir devlet kontrolünde. Çay devlet kontrolünde kaliteden dolayı, aynı zamanda tütün kaliteden dolayı, hatta şeker pancarı da devlet kontrolünde kotadan dolayı. Baktığımızda ketende ise arkadaşlar Afyon, Sakarya, Kocaeli buralar var diyeceğiz. Liflerinden yağ, tohumundan yağ elde edilir. Liflerinden kumaş falan elde edilen bir üründür. Hindistan, Bangladeş, Çin, sonra Afganistan bunlar kenevir üretiminde ilk sıralardadır. Anason. Arkadaşlar anason sıcaklığı seven bir üründür. Sana içkinin ham maddesi olan, içkiyi arkadaşlar işte koku vermek veya rakıda kullanılan derse direkt anason diyeceksin. Anason Burdur, Denizli, Antalya, Muğla. Burdur, Denizli, Antalya, Muğla arkadaşlar bu çevrede vardır. Sıcaklığı sever ve içkide ham madde olarak işte arkadaşlar koku versin diye kullanılır diyeceğiz arkadaşlar. Dünyada Akdeniz ülkeleri ve Muson Asyası yani İtalya'sı, Fransa'sı, İspanya'sı, aynı zamanda Hindistan, Çin bunlar arkadaşlar ilk sıradadır. Haşhaş. Yine devlet kontrolünde olan arkadaşlar afyondur asıl adı. Ve haşhaşın tohumundan uyuşturucu, daha doğrusu özür, kapsülünden böyle suyu alınıp ne yapılır? Uyuşturucu elde edilir. Tohumlarındansa yağ elde edilir. O yüzden yine ne kontrolünde? Devlet kontrolünde diyeceğiz. Üretim arkadaşlar tabii ki Afyon, Konya, Burdur, Isparta, Uşak gibi illerde yapılır. Ama unutma Tokat, Amasya çevresinde de olduğunu bilelim.
Dünyada Hindistan ve Akdeniz ülkeleri üretimde nedir arkadaşlar? Önde gelen ülkelerdir. Haşhaş, kenevir uyuşturucu maddesi. Pirinç sıtma hastalığına neden olduğu için. Sonra çay arkadaşlar kaliteden dolayı. Sonra aynı zamanda tütün kaliteden dolayı. Şeker pancarı ise arkadaşlar kotadan dolayı devlet kontrolünde olan nedir arkadaşlar? Ürünlerdir diyeceğiz. Şöyle bakalım, çok uzamayacaksa burada bitireceğiz. Yoksa da devam edeceğiz. Bence burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde tarım ürünlerini ne yapalım? Bitirmiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Söylediğim gibi arkadaşlar kitabımız çıkmıştır. Sipariş verebilirsiniz artık. Sosyal medyadan mesaj atarak veya dediğim gibi ikinci baskı çıkınca yine linki paylaşacağım. Paylaştığım linkte tükenmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama yakında ikinci baskısı çıkacaktır arkadaşlar. Telegram'a zaten örnek sayfalarını attım. Bakabilirsiniz. Sosyal medyada da var. Örnek sayfalarını inceleyip aklınızdaki soru işaretleri gidermiş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.